İstanbul Ümraniye'de sağlık sektöründe evde bakım hizmeti veren bir işletmeyi ziyaret ediyoruz. İşletmenin kurucu ortaklarından Nihat Songun'u tanıyor ve verilen sağlık hizmetlerini öğreniyoruz.
Adım Nihat Songün, 1977 doğumluyum. 1995 senesinden beri de sağlık sektöründeyim. 1995 senesinden beri genelde özel sektörde çalıştım. Ama sağlık sektörü içerisindeki bazı açıkları görerek özellikle yara bakımı ve evde bakım hizmetleri konusunda uzmanlaşmayı düşündük. Arkadaşlarımla birlikte şirketimizi kurduk. Şu anda da evde ve hastanede sağlık tedavisine devam etmekteyiz.
Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsunuz? Bir de kuruluş aşamasından biraz bize bahsedebilir misiniz?
Yaklaşık olarak 25 senedir sağlık sektöründeyim. Bunun 15 senesini de yara bakımı üzerine uzman olarak devam ettiriyorum. Ekibimiz ana kuruluş olarak 3 kişiden oluşuyor. Fakat evde bakım ve İstanbul büyük bir şehir olduğundan dolayı ekibimizin çalışan sayısı oldukça fazla. Ama ana kadroda 3 kişi olarak devam etmekteyiz.
Peki seçimlerinizde nelere dikkat ediyorsunuz ekip arkadaşlarınızda?
Dürüstlük ve güven en başta olan özelliğimiz. Arkadaşlarımıza da buna dikkat ederek seçtik. Bu şekilde de devam etmeye çalışacağız.
Şimdi sağlık sektörü denince biliyorsunuz çok geniş bir yelpazesi var. Sizin alanınız da çok oldukça geniş ve kapsamlı. Bu sebeple bize biraz hizmetlerinizden bahsedebilir misiniz? İnsanlar hangi alanlarda sizleri tercih etmeliler?
Bizim ağırlıklı tedavimiz kronik yara bakımı dediğimiz, evde yatan hastalarımızda oluşan bası ülserleri, şeker hastalarında oluşan diyabetik ülserler, aynı zamanda venöz ülser tedavilerini hem cihaz hem tıbbi ürün olarak tedavisini yapıyoruz. Emin Hanım arkadaşımız da evde sağlık ve bakım konusunda hastalarımıza ve yakınlarına eğitim ve bilgi vermekte.
Yani aslında sadece buraya gelen insanlarla değil, evlerine de insanların gidebiliyorsunuz. Çünkü çok müşkül durumda kalabiliyoruz sağlık denilince. Çok titiz bir çalışma gerekiyor. Bunun için de bilgisiz hiçbir yola başlamamak gerekiyor. Sizler insanlara sadece hizmet vermiyorsunuz, aynı zamanda bu hizmetin nasıl olduğunu da anlatıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Elbette ki eğitim bizim işimizdeki en önemli şart. Evdeki hastalarda kullanılan cihazlar olsun, tıbbi ürünler olsun, bunlar bilmeden ve öğrenilmeden kullanıldığında oldukça faydası olmamakla birlikte yanlış sorunlara da sebep vermeye başlıyorlar. Biz hem tıbbi ürünlerin, hem medikal ürünlerin, hem ilaçların hepsinin eğitimini aileye vererek bilgilendirmelerini sağlıyoruz.
Şimdi sağlık sektörü denilince biliyorsunuz aslında sizlere ne zaman ihtiyacımız olacağı belli olmuyor. Ne günü belli, ne saati belli. Peki halkımız sizlere hangi günlerde, hangi saatlerde ulaşabilirler?
Normalde çalışma saatimiz 09-18 fakat bize 7/24 ulaşabilirler.
Şimdi de işletmenin diğer kurucu ortağı Emine Karakoç'u tanıyor ve işletmede hasta yakınlarına verilen eğitimleri dinliyoruz kendisinden.
Karakoç ben, 1984 doğumluyum. 2002'den beri sağlık sektörünün içindeyim ve Nihat Bey'le devam ediyoruz bu sektöre.
Şimdi ana kadroda 3 kişilik bir ekibiz ama bunun görünmeyen çok fazla kişi var aslında. Çünkü sadece burada hizmet vermiyoruz, insanların evlerine gidip eğitim de veriyoruz. Şimdi ben biraz da o kadronun yaptıklarından bahsetmek istiyorum. Bu evde eğitime ihtiyacı olan insanlarımızı sizlere nasıl ulaşabiliyorlar ve bu eğitim süreci nasıl oluyor? Biraz sizlerden dinleyelim.
Bize öncelikle sosyal mecralardan ulaşıyorlar. Sonrasında zaten gittikleri hastane ünitelerinden ulaşıyorlar. Biz bunlara evde bakım personeli, hemşire desteği sağlıyoruz. Tıbbi cihaz desteği sağlıyoruz. Sadece personel ve hemşire desteği haricinde biz hasta ve hasta yakınını da bu eğitimlere dahil ediyoruz aslında. Sadece bakım personeli ve hemşire haricinde hasta yakınlarımız da nasıl ilaç kullanacak, nasıl pozisyon verecek, cihaz eğitimlerini birebir onlara da veriyoruz aslında.
Şimdi burada hem hastalarımıza aynı şekilde hastalara bakım veren kişilere de çok fazla titizlikle bir çalışma düşüyor. Bu alandan evde hasta bakan kişilere ne gibi önerilerde bulunabilirsiniz?
Öncelikle eğitim almalarını kesinlikle öneriyoruz. Hasta yakınlarını biz önce atıyorum hasta eve çıktı, bakıma ihtiyacı var ve yanında kendi yakını destek verecekse 24-48 saat hemşire ya da bakım personeli biz desteği veriyoruz. Çünkü neyi nasıl yapacağını, nerede, ne zaman yapacağı ve nerede, hangi durumlarda bize ulaşacağı bilgisini mutlaka veriyoruz ki zaten 7/24 irtibatta oluyoruz ve biz emin olduktan sonra hasta yakınına devrediyoruz aslında hastayı.
Peki sizlere daha sonrasında da örnek veriyorum bir eğitim aldı sizden kişi ve siz onun yanından gittiniz. Daha sonrasında herhangi bir durumda sizleri arayıp tekrar sizlerden bilgi alabilirler mi? Ulaşabilirler mi?
Tabii ki 7/24 bize her zaman ulaşabiliyorlar.
Çok güzel. Şimdi biliyorsunuz hem hasta bakımı var, bir de bunun yanında hiç bilmediğimiz tıbbi cihazlarla da karşılaşıyoruz. Bu tıbbi cihazların da eğitimini sizler veriyor musunuz?
Evet, veriyoruz. Hastaya hangi cihaz uygulanacaksa ve hangi amaçla uyguluyorsak mutlaka bunun da eğitimini hastaya veriyoruz. Bizim bunun için hastalar için bir sloganımız vardır aslında. Sağlığınızı sevdiklerinize verdiğiniz sözlerde sağlık sanatı olarak bizler de yanınızdayız.
Çok güzel. En sonunda da sizlerden şu an zaten çok uzun zamandan beri devam eden bir kuruluşsunuz. Fakat ilerleyen zamanda kendinizi nerede görüyorsunuz? Gelecekteki hedefleriniz firma olarak nelerdir?
Yani biz tüm hastaların, hasta yakınlarının bize ihtiyaç olacak her yerde olmak istiyoruz aslında.
Çok teşekkür ederim bu kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Emine Hanım'la sohbetimizin sonuna geldik ama bizler gezmeye ve gezerken de sizlere öğretmeye devam ediyoruz. Bizleri takipte kalın.